Herkese yeni bir videodan, yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün antik tapınağa iniş yapıyoruz. Bu bölgeler genellikle kalabalık olur ve loot açısından gayet iyi. Hemen silahlanıp temizlemeye başlayalım. Böcek bulduk direkt. Çok güzel oldu böcek. Şunları da alalım yerden. Bunu da alalım. Seç, seç kardeşim, biraz hızlı ol. Şurayı yakmamız lazım hemen. Arkadaş oradan çıkmasın. Biz tapınağın etrafından geçip dikkatlice ilerlemeye çalışacağız. Yavaş yavaş vur, yavaş vur. Sağdan ses aldım. Gel buraya. Çok güzel. Mefta. Kardeşimiz Mefta. Soldan biri geliyor. Silahsız o sanırım. Bayağı bir ses alıyorum. Geldi. Lan. Gel gel gel. Gel. İşte bu. Ver bakalım bize neler var. Çok güzel. İyi, güzel toplamışsın. Güzel toplamışsın kardeşim. Şu karşıda bot var sanırım. Uzaktan birbirlerine sıkıyorlar. Heh, burada da bize sıkıyorlar. Gel kardeşim. Gel kardeşim benim. Bir kişi var içeride. Bir kişi var. Nerede bu? Gördüm. Kafasının ucunu gördüm. Sen de git kardeşim. Yavaş yavaş vur, yavaş vur. Loot bile yaptırmıyor bunlar. Nasıl bir varlık ya? Neyse biraz ilerleyelim. Belki peşimizi bırakırlar. Şurada birini gördüm. Karşıda o dursun şimdilik, etrafımızda yakınımıza bakalım. Şunu fulle, hemen fulle, hemen fulle. Gel kardeşim. Hop. Kimseye sıkma, kimseye öldürdüm bile be kardeş. Bot bota sıkar mı ya? Gel buraya gel. Süper. Süper. Sen de gel, sen de gel. Canımızı çok yaktın. Sen de gel kardeşim. Biraz sessiz oldu. Bayağı sessiz oldu. Yani pusmaya başladılar sanırım. Ne oluyor şimdi içeride? Ne yapıyorsunuz da bu ejderhalar size dokunmuyor? Biz fullleyelim her şeyi. Şu köşede can da basayım hemen. Ama bu yaklaşacak mı bana? Görünüyor mu burada? Yok, o ondan kaçmaya çalışıyor herhalde. Birkaç saniye içinde hallederiz şu. Seç kardeşim, şunu seç. Gelme, gelme. Gelme. Ben yokum burada. Şimdi gel. Oo, çatıya bu intikam almaya gelmiş. Gel seni yakalım o zaman kardeşim. Yavaş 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 yavaş. Aa, çok kötü oldu. Can yok. Can da bastırmayacak. Sakin gelme kardeş. Oo, çok kötü oldu. Neyse, bir dirilme hakkımız daha var.
Uçak aynı yerden geçtiği için yine aynı yere atlamak istedim arkadaşlar. Beni vuran arkadaşları belki bu şekilde alabilirim rahatça ve içerideler. Yukarıdan gördüm, içerideler. Hemen şu köşeye yaklaşalım yine. Neredesiniz? Neredesiniz? Yok. Sesi mi kestiniz yine? Ya bunlar pusuyor ya. Biraz ses ver ben geleyim. Neredesin? Olmaz ki böyle. Lan. Oo, bunlar kaçmış bile. Sağdan gidiyor, bir de zıplaya zıplaya gidiyor. Ha, ondan ses yapmadı bize. Yavaş kardeş, yavaş vurma. Biz burada lootlarımızı yapalım biraz. Bunları öyle arayalım. Yok arkadaşlar, baktım etrafa. Yani biraz taradım da denk gelemedim. Şeyim de düşük yani. Yelek ve kask hep bir seviye. Dikkatli şekilde yanaşmaya çalıştım. Şu kulübede hemen canımızı toplayalım. Bas kardeşim şimdi bunları. Bunu da bas. Tamam. Bir daha bas. Benim kontroller biraz saçmalayabiliyor ara sıra. Bir daha bas. Şuradaki buggy'ye gidelim hemen. Tamamdır. Bu binalarda olduğunu düşünüyorum ama buradan ses gelmiyor şu an. Girmem de saçma olur zaten. Birazdan yeni alan verecek. Biz onları diğer alanda karşılayabiliriz. Umarım köprüde bize pusu atan yoktur. Onun için biraz dikkatli gitmem lazım buradan. Yani bir seviye yelek ve kask birkaç kurşuna gider. Şeffaf dosya gibi bir şey zaten. Yok, şu ana kadar sıkmadılar. Umarım kimse çıkmaz. En azından köprüyü geçene kadar. Yok arkadaşlar, gezdim baktım da kimseye denk gelemedim. Şurada biri var. Bu yokuş aşağı koşan arkadaşımız kimdir? Bot. Bot kardeşimiz. Bakalım ne var çantasında. Güzel güzel güzel. M4 çok güzel. M4'ü al kardeşim. Biraz da yeşillik süper.
At şunları. Şunlar dursun. Arkadaşlar geziyorum da çatışmaya bile denk gelemedim. Kapıya geleyim dedim. Birazdan açılır. Şurada birini gördüm. Gel buraya. Gel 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 gel. Hop. Aslanım benim. Hiç uğraştırmadı. Bu da bot çünkü. Şunun lootuna bakalım. Biraz yeşillik daha güzel. Güzel. Dikey tutamağı alalım. 556'yı da alalım. Şunu tak. Şu arabamızı kenara alalım. Zaten gelmek üzere. Hatta geldi sayılır. Hiç gezmeyeyim. Ben direkt arabayı arkaya bir yere saklayayım. Buraya değil. Birazdan büyük ihtimal gelebilirler. Kapıya gelirler diye düşünüyorum. Şunu al. Şunu al. En azından lootumuzu biraz toparlamış oluruz. Kapıyı kapat. Bu yapının ses var. Ses var arkadaşlar. Ses var. Yapının yüzünden ses bile alamıyorum diyecektim doğru dürüst. Yok. Ses içeriden, dışarıda değil bu. Şuraya bomba mı deneyelim? Deneyelim. Tutabilir belki. Hadi bismillah. Yok. Neredesin kardeşim? Halen içeride. Ya gel. Gel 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 gel. Hop bu. Avatar 24. Avatar diye bot oluyor mu? Bilmiyorum. Neyse. Kapıya bakalım. Bir gelen var mı yaklaşan? İlk günkü gibi tertemiz. Ne gelen var ne giden. Arkadaşlar kimse gelmedi. Şu vurduğumuz arkadaşın lootunu biraz alalım. Bug'imizle ilerleyelim yavaş yavaş. Şu 556'ları da alayım. Dilim sürçtü, kusura bakmayın. Çık kardeşim. Hadi kardeşim. Aferin sana. Alan güzel. Şuraya drop atmış. Drop'a yanaşalım. Belki orada güzel fight'lar çıkarabiliriz. Ondan sonra da diğer tapınağa gidelim. Şu biri var. Yok. Bu bot sanırım, sıkmıyor. Evet, bot.
Şu binaya yaklaşalım. Çatısından drop'u kesebilirsem çok iyi olur. Hem etrafa da bakmış oluruz yeni alan verene kadar. Çık kardeşim çatıya. Hadi kardeşim. Aslan. Aferin. Manzarası güzelmiş. Birini gördüm. Birini gördüm. Hadi. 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 Saklanma, gel. Gel. Ahmet 2016. Bot sanırım bu. Çok değişik koşuyordu çünkü. Alalım onu. Yerde kalmasın. Tamamdır. Ben drop'a kimse gelmeyince ben <laughs> geleyim dedim. Bakayım ne var drop'ta. Oo, MG çok güzel. Ver MG'yi kardeşim. Bunun mermisini fullleyelim. Şuraya bir araba yaklaşmış. Etrafında iyice dolaştım da kimseyi bulamadım. Yine tedirginim böyle. Hızlı hareket etmek için hızlıca gelip gidelim dedim. Yok arkadaşlar, gezdim de bir şey bulamadım. Şurada biri var. Adamlar drop'u bile gelmiyor. Şunu alayım hemen. Drop'u bile kovalayan yok. Şu aşağıda çatışma var ama bunlar bot değil. Birinde M24 var. Bunlar geldi. Ha, bot, bot, bot. Sakin, sakin, sakin. Sen git kardeşim. Tamam. Aşağıda küçük bir fight döndü. Biri vurdu galiba. Halen sıkıyor. Halen sıkıyor. Göremiyorum ne tarafta olduğunu. Çıkarsam benim yerimi görmüş olabilir. Heh, burada. İleriden geliyor. İnşallah bot değilsindir. Gel bakalım. Alan da geliyor zaten. Yeni alana gelecek. Yok. Bot değilmiş diyecektim. Sözüm kesildi. Şunun mermisini fullleyelim açık alanda. Şunun lootunu yaparken rush yemeyelim. En azından sağlam olalım. Bakalım. Biraz bir şeyler alalım. Bir kişiyi daha gördüm. Bu dik dik koşuyor böyle. Nesin sen? Evet, bu da bot. Çok fazla bota denk geldim biliyorum arkadaşlar. Yani bu şekilde devam ederse videoyu atmam da sanırım. M24 ver bana. Neredesin? Lan mouse gitti. Gel buraya. Tamam. Şimdi mermisini fullleyelim. Buggy'mizle ilerleyelim.
Sen de gel. Yerde kalma. Hop. Lan. Dayanıklı bot yapmışlar. Ölmüyor. Burada takip ettim bunu zaten. Yukarıdan aşağı inerken bot olduğunu biliyordum. Şu amacım şuradaki drop'a yaklaşmaktı. Buggy'yi buralarda bir yerde bırakmam gerek. Fazla ses yapmasın. Dikkat çekmeyelim. Şunun mermisini fullleyelim. Yavaş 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 ilerleyelim. <clears throat> Birini gördüm. Evet evet evet. Gel buraya. Gel gel gel. Bunun bayıldı, bu takım arkadaşları olabilir. Şunu yine fullleyelim biz. Neredesin kardeşim? Adamların nerede? Uçtu mu? Ne oldu? Ayak izi var köşede. Tamam. Tamam. Gel buraya. Oo, AVM bırakmış. Görmedim kardeşim. Çaktırma. Tamam, görmedim. Almıyorum. Almıyorum. Hadi adamların gelip alsın. Nerede? Adamların nerede? Çok fazla sessizlik var. Bir kişi daha gitti. 3 kişi kaldık toplam. Ben buggy ile alanın çevresinden yaklaşmaya çalışayım. Hem alanla beraber içeriye girelim. Direkt olarak alan ortasına gitmek istemiyorum. Tam olarak nerede kim var bilemiyoruz. Bu şekilde daha güvenli. Yani o kadar da girmeyelim, alan <laughs> dışına çıkacağız neredeyse. Neyse. Alanın içindeki bina burası dolu olabilir. Neyse, şuradaki kulübeye geçeyim. Ah, sıkıyor. Sıkıyor. Sakin. Bir dakika bekle. Bir dakika bekle kardeşim. Şuraya yerimi alayım ben. Hah. Bekle. Tamam. Tamam. Çok güzel. Şunu kapatalım. Bu mu aldı yoksa o AVM'yi? Nasıl da yanaşıyor. Gel buraya. Gel gel gel. Güzel. Biraz yedi. AVM'si var. Sürekli çıkaramıyorum tek yememek için. Bir yaklaşacak. Biraz daha yaklaşacak. Diğeri sıkmıyor buna. Takım, aynen takımlar bunlar. Bayıldı. Şunu hemen tekrar fullleyelim. Şurayı da bir yakalım ya. Fazla rahatlar onlar.
Al bunu da kardeşim. Bunu da al kardeşim. Neredesin? Oo, güzel vurdu. Güzel, bayağı güzel vurdu. Bayılmak üzere ama. O da bayılmak üzere. Onun canı çok az şu an. Bekle, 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 gelme. Tavayla mı geliyorsun sen bana? Bomba. Gel buraya, gel buraya. Süper, çok güzel. Çok güzel. Diğeri orada. Sisi bitti. Cam basıyor sanırım. Beraber basalım kardeşim. Hayır gayrı olmaz. Şimdi gel. Neredesin? Gel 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 gel. Aslan. Çok güzel. 18 kill'le birinciliği aldık. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.